Neresi offside oğlum pozisyonun ya? Alakası yok lan.
Nasıl yok lan?
Lan öbür adam lan neresi amına koyayım?
Bu adam.
Lan bu adam zaten topu kontrol ediyor.
Al.
Hani Galatasaray gidip hakimi aldı. Hakem vardı zaten. Hakimi ne yapacaksın sen?
Zaha'nın yediği her top bizim kalede tehlike oluyor ya. Maç başladı arkadaşlar. Tepki videolarımızın Çaykur Rizespor Galatasaray maçına hoş geldiniz. Deplasmanda Rize ile oynuyoruz. Bizim küçük hasmımız olur kendileri. Küçük hasımcık diyelim hatta. Bakalım neler olacak. Umarım şunlara rezil olmayız. Hadi hayırlısı.
Galatasaray için zor bir maç. Ama Galatasaray böyle zor deplasmanlardan hep 3 puanla ayrılıyor. Ama bu da işte sen de dediğin gibi küçük hasımcık. Ama Rize sürpriz de yapabilir ha. Hani hasım masım mevzusu diyorsun ya. Hayırlısı olsun. Fenerbahçe için en iyi skor hangisi söyle bitsin yani.
Yenilsin yani.
Herhalde yani beraberlik bile yani beni biraz tatmin eder.
Pardon. Bugün Zaha sağda, Kerem solda, Mertens oynuyor ilk 11'de.
Yani Zaha'yı oynatmak için elinden geleni yapmış diyebilir miyiz Okan Hocam?
Oğlum aylık şey pardon yıllık ne kadar ödüyor Uğur? Sen söyle.
Çok para.
Zaten şöyle bir olay var. Yine tabii burada futbolu bilenler biliyordur bu bilgiyi de. Futbolu takip edenler. Zaha normalde sağ kanat başladı futbola. Crystal Palace'tayken sağ kanatta 3 adam olduğu için sol kanada aldılar bunu. Hatta bir ara forvetleri yoktu. O yüzden de forvet bile oynattılar. Yani asıl mevkisi sağ kanat. O yüzden Zaha gibi tecrübeli bir oyuncu sağ kanatta sırıtmaz zaten.
Optaibo'dan günlük bilgi dozumuz bu kadardı arkadaşlar. Faruk Bey buyurun.
On. Lan ver lan dışarıya.
Torreira. Al.
Abi söylüyorum, bu zor deplasman, sürpriz bir sonuç bekliyorum. 2-1 Rize.
Rize mi abi?
Sürpriz bir skor tahmini.
Rize felaket başladı maça. Dakika 3. Mertens! Oo, ver hoca!
Baba yok.
Offside'mış.
Mertens sana bir şey mi? Gerçekten faul bile olsa Mertens'i biliyoruz daha çok. Hani bizim Mert Hakan bir ara Marco'yla bir mücadeleye girdi bir düştü ya. Ömür boyu konuşulacak bu. Ama Mertens'i konuşmuyorlar.
Kazanırım.
Kanka Bayern Münih maçından sonra Galatasaray zaten kalitesiyle belli bir takım. Çaykur Rize'ye biz 5 atmışız. Yani Rize zaten 5 attığımız takım. Yani düşündüm Galatasaray bunlara da gol atamıyorsun.
5 attık, penaltı. 5 attık, penaltılarımız mı verilmedi?
Penaltı.
Neler oldu neler o maçta.
3. dakikada gol atmıştık ya.
Biz yine hakemi konuştuk.
Dakika 13. Sen yeni geldiğin için bilmiyorsun da Rize iyi oynuyor şu an. Şu ana kadar.
İnşallah temennimiz o zaten. İyi oynasın. Hak ederek kazansın. Galatasaray da iyi oynasın. Ama böyle hakemden almasın. 10-0 yensin ya. Ben razıyım.
Tabii canım.
Ama böyle yani bir hakem müdahale olmasın. Gerçekten yensin, helal eder. Tebrik ederim ya. Helal olsun derim, tebrik ederim. Çünkü
Hasan peki Galatasaray'ı bu sene kaç maçta tebrik ettin?
bu maç bu sene mi?
<laughs> Yo bu sene kaç?
0 abi. 0.
Galatasaray'ı tebrik etmedin mi?
Galatasaray'ı bir tek Manchester maçında tebrik ettim. Onu yalan söyleyemem. Onun dışında tebrik edemedim. Icardi sakattı.
İğneyle oynadı zaten.
İğneli çıkmıştı. Ne oldu bu iğnesine? Ha?
Oy! Ah Kerem!
Kerem
Kaleciyi kurtardı. Dakika 14 Kerem'in yayın üzerinden vurduğu şutta kaleci uçtu, kurtardı.
müthiş şut, müthiş kurtarış.
Davinson.
Of.
Aferin oğluma.
Vur lan bari.
Aferin oğluma.
Allah Allah. Ne yaptı lan öyle?
Yapmayın lan. Yapmayın lan. Yapmayın lan.
Aferin oğluma.
Bravo oğlum boy.
Korner.
Bravo.
Güzel güzel güzel.
İki sefer pazara gönderdi ha.
Acaba bu Galatasaray'da Torreira ile bu ay olmasa var ya, ne yapacaklar diyor ya. Bir de Icardi bak. 3 tane adam diğer herkesi temizliyor ya. Tam bak Abdülkerim'in de faydası çok şeyde. Ama gerçekten hani Sacha Boey alıyor 1 milyon euro. Torreira alıyor 2 milyon euro. Adam alıyor. Mesela Icardi'ye kimsenin lafı yoktur ama ben şu an Galatasaray'da oyuncu olsam, Allah muhafaza yine sağa taşa vurak da elimizi. Galatasaray'da oyuncu olsam mesela, lan bakarım Zaha
Oğlan.
8-9 para alıyor. Öbürü şunu alıyor. Zoruma gider hani ben zaten koşuyorum, ben ediyorum. Kerem büyüktür. Zaha. Zaha da girsin o pozisyonlar, Zaha da kaçırsın. Galatasaray taraftarı ona da eyvallah der.
Kerem bak, her şeye rağmen Kerem tişörtümle devam ediyorum. Son 3 maçtır Kerem tişörtümü giyiyorum. Kerem seninle artık barışma maçımızın olmasını diliyorum.
Mesela
Öldür beni bir Kerem.
Hey vallahi güldür bizi bir Kerem, bakalım.
Kasap 31 Aralık'ta evde oturmuş. Sessiz sakin çekirdeğini çitleyip yeni yılı bekliyor. Bir anda bacadan Noel Baba aşağıya düşmüş. Gelmiş işte demiş sana hediye getirmedim ama benden bir şey dile gidip getirim demiş. Kasap da durur mu? Düşünmüş düşünmüş demiş imkansız bir şey isteyeyim. Demiş ki siyah beyaz bir tane ejderha istiyorum. Noel Baba demiş hani siyah beyaz ejderha ne yani, öyle bir şey var mı yani? Dünya üzerinde öyle bir şey yoktur diyor. Kasap da demiş tamam Ahmet Nur Çebi istifa etsin demiş. Noel Baba dönmüş demiş ki ejderhan siyah beyaz mı olacak? O da o mevzu yani. Ahmet Nur Çebi'nin istifa etmesi eşittir siyah beyaz ejderha. Haksız mıyım kasap?
Haklısın.
Hani onun yerinde onurlu bir adam olsa ne yapardı?
Onurlu bir adam olsaydı bu sezon başında çoktan istifa ederdi.
Harika. Hadi oğlum. Lan versene. Niye bu kadar geç veriyorsun ya?
Eşek çünkü Zaha. Şu Galata'yı getireceğim, Fener'in eline vereceğim. Harcayacak ha, bozuk para edecek.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Abi bakma, biz de harcayacaktık da bizi harcadılar.
Nasıl
Gördün yani.
Valla doğru diyor.
maç boyu iki tane...
Şimdi tamam da tam top
Abi Beşiktaş top mu oynadı kardeşim şimdi?
Ya bırak ya, siz sanki oynadınız ya.
oynamayan da kardeş niye adam haksız penaltısını veriyor?
İkinci yarı başladı arkadaşlar. İkinci yarıya başlarken oyuna Kaan Ayhan, Ziyech ve Oliveira girdi. Kerem Demirbay, Angelino ve Mertens oyundan çıktı.
Değişiklikler bence iyi oldu. İkinci yarı bu değişikliklerle Galatasaray gol bulma şansını yükseltti bence.
Taze kan bir kere. Hani oyunun tazeliyor.
Yani
Ben olsam bu Kerem'i oyundan çıkarırdım.
hem taze kan hem de yani isimler de güzel. Oliveira falan iyi topçu yani. Hakim Ziyech mesela belki gözükmez gözükmez bir denk getirir bir vurursa işi çözer.
Boom. Bakalım oyun bize neler getirecek, izleyip göreceğiz değişikliklerle birlikte. Umarım ilk yarıdaki gibi sıkıcı bir oyun olmaz yani.
Aynen, ilk yarı çok sıkıcıydı. İkinci yarı inşallah Rize heyecan verici bir gollerle bizi coşturur.
Allah korusun. Hadi icardi. Ya bu kadar yavaş vuramazsın o topa ya.
Sakat sakat.
Anca bize at.
Ya ters ayakla Beşiktaş'a nasıl astı? Fener'e nasıl astı ters ayakla diyor.
Şimdi sakat sakat.
Oy.
Al oğlum.
Oy.
Hadi. O nasıl lan? 11 numara bomboş.
Dakika 48, Rize %100'lük bir gol pozisyonunu harcadı.
Abi bak bunları atamazsan kime?
Bir düşün ya.
Bak ne güzel de oyundan düşürdü bak. Vuruşa bak. Ya bari güzel vursa tamam diyeceğim.
Rize çok tehlikeli geliyor ya. Vurdurmayın ya.
Ne yaptı?
Penaltı.
İnan ki penaltı.
Oo! Penaltı, penaltı. Penaltı, penaltı.
Abi penaltı bu. Adam boynunu kırdılar.
Vur lan. Dur, dur.
Abi penaltı.
Bekle, bekle.
Dakika 52, hoca bekle diyor.
Abi boynuna var ya. İndirdi ya. Bak şimdi bak. Adam bak boynunu kırıyor.
Bir şey yok sanki.
Bak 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 üstüne çıkmış, bir şey yok.
Bir şey var mı?
Bu pozisyon Galatasaray'da olsa direkt çalmış.
Ne Beşiktaş'ı ya? Ne Beşiktaş'ı? Beşiktaş'a yaşayan hakem. Hadi lan.
Hayır. No.
Hakem gibi ya. Yazıklar olsun.
Ya var ya cidden iki atak geldi ya, daha bitti.
Hakikaten sen namaz kılan arkadaşına bak. Namaz kılan arkadaşına baksana. Baba uçak şey yedi sanki. Ne var burada? Adam elleri kapalı. Adamın elleri kapalı. Adam anasını.
Nasıl eli kapalı lan? Bu değmiş işte.
Hani Galatasaray gidip hakimi aldı. Hakem vardı zaten. Hakimi ne yapacaksın sen?
Zaha baba yediğin topların haddi hesabı yok ya. Akşam yemek yeme eve gidince ya.
Abi burada Zaha mı suçlu? Çıkarsın teknik direktörünüz abi.
Allah çıkar Barış Alper'e at ya. Yediği topların haddi hesabı yok şu. Zaha'nın yediği her top bizim kalede tehlike oluyor ya.
Hadi lan bari bu hatayı yemeyin ya.
Abi Rize çok tehlikeli geliyor ya. Şu an dakika 55 neler neler kaçırdılar yani bilmiyorum. Atacaklar bize belli yani.
Gol! Lan bu da girmezse hangisi girecek ya? Hadi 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 hadi.
Rize çok tehlikeli geliyor. Çok tehlikeli geliyor.
Abi zaten bunlar gol bulamazsa şimdi bir tane penaltı alacaklar.
Yo, jokerleri geçen hafta Beşiktaş maçında kullandılar da. Şimdi bir joker verir.
Yo yo, bunlarda joker bitmez.
İki joker vermez yeter.
Abi kaç haftadır joker kullanıyorlar zaten.
Hafta içi Şampiyonlar Ligi'nde de jokeri kullandılar değil mi? Penaltı jokeri. Sporlarının o korner direğinde cebelleşmesi mesela. Allah belanı versin, Galatasaray'ın tek tek oyuncularını değiştir, aynı pozisyona Rize'nin yerine koy. Hepsi kendini yere atmıştır. Bak bir tanesi atmasın, bir daha futbol futbol izlemeyecek. Hepsi kendini orada yere atmıştır. Abi çalıştırıyorlar, diyorlar yere atın, yüzünüzü tutun, çığlık atın, kıyameti koparın.
Dakika 67 Zaha oyundan çıktı, Tete girdi. Yani Zaha 67 dakika boşuna oynadı. Çok top ezdi. Bakalım Tete umarım iyi oynar.
Zahar'ın ne kadar umurunda? Hop gider artık hangi bankaya yatıyorsa parası. Ama siz de kalkın Kerem'e küfür edin.
Bak Oliveira boşta, Oliveira boşta.
Lan tek gol mü?
Gol be! Vallahi gol be! Saçmalığa bak.
Oliveira boşta dedim.
Faul abi bence.
Nasıl bir gol olduğunu bile anlayamadım yani. Çok tuhaf bir goldü. Oliveira attı.
Gene şans var.
Faul yok bu arada.
Adam kolunu nasıl açıyor?
Faul yok mu?
Kolunu nasıl açıyor? Omuz omuza mı bu? Arkadan itiyor adamı.
Gol
Bu golü kesin verir ama.
Bir gol olmuş ama.
Kesin verir.
Ama vardaki adam bu
İncelemeye gitmiş.
Galatasaray'a karşı verme ihtimali her şey.
Ya var.
Şu golü Beşiktaş atsa 5 dakika dururdu oyun.
Fenerbahçe atsa bizim oyuncuya karşı.
Faul var.
Biz bu
Bak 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 bak.
Gol be!
Offside, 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 offside. Offside.
Lan ne offside'ı be?
Offside nerede lan?
Vara bak.
Böyle bir şey olamaz ya.
Dakika 69'da Galatasaray.
Lan var niye uyarıyor ben anlamadım. Faulü niye uyarmadın?
Neresi offside oğlum pozisyonu ya?
Alakası yok lan.
Nasıl yok lan?
Lan öbür adam lan neresi
Arkasından çıkıyor.
Bu adam
Lan bu adam zaten topu kontrol ediyor.
Al, kim aldı topu?
Lan oğlum öbür tarafta
Offside kanka ya. Aşağıdaki adam geldi aldı topu ya. Offside'daki adam en son gitti aldı.
Güzel vurdu lan.
Dakika 69'da Galatasaray 1-0 öne geçmişti. 70'te direkt santrada Rizespor cevap verdi ama offside gerekçesiyle golü saymadı. Çok iyi atmış bu arada.
Bekliyoruz diyor.
Abi şimdi bunu da Bunu da çizerler, offside yaparlar.
Yeri dokunmuş. Alttaki dokunmuş.
Hep bir ön yargı, hep bir ön yargı.
Ön yargıyı
Abi siz yaptınız, siz yaptınız.
Şu an şey zaten ne yapıyorlar? Kamerada ayak oynaması, bir adım öne oynama.
Yani madem öyle o zaman faulümü alayım. Adam böyle sarılmış.
Offside mı değil mi VAR'ı bekliyor şu an.
O adam onu faul yapmazsa offside olmayacak.
Tabii canım alacaktı.
He.
O offside var.
O da yetişebilir.
Offside var.
Bak bak.
Offside olmayacaktı mesela faul verseydi.
Abi niye bu kadar bekleme sebebin ne? Ayak mı küçültüyorsun? Onu mu büyütüyorsun?
Offside'ı verdi bu arada.
Ben vallahi Galatasaray maçı izlemeyeceğim ya. Vallahi billahi izlemeyeceğim ya.
Dakika 72.
Ben oturacağım şurada baba.
Dakika 72'de offside gerekçesiyle VAR'dan iptal edildi gol. Ama faulü vermez ki kanka. VAR'dan tutup o faule verilmiyor yani. Davinson
Adam yerden lan en başlatsaydın ya.
şu an şu golü yersek Davinson Sanchez'e yazacağım.
Haydi lan.
Şu golü yersek Davinson Sanchez'e yazacağım.
Ah be oğlum be.
Vur lan. Shelby.
Lan bir de onlara çarpsın da içeri girsin ya.
Dakika 73 Rize çok tehlikeli geldi. Yani çok sırıtıyoruz bakalım.
Vur lan. Gol.
Gene üstüne vurdu.
Oy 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 oy.
Lan böyle karambollerde bir tane top köşeye gitmedi daha ya.
Birine de çarpıp da gitmiyor da.
Aynen abi dümdüz Muslera duruyor ya, Muslera'nın kucağına.
Kimseye de çarpmıyor.
Dakika 74. Haydi oğlum.
Yedik.
Vur Kerem. Allah seni kahretmesin be Kerem.
Bundan sonra Cuma'ya gelme.
Kerem.
Oha direkt out mu?
Abi şaka mı ya bu?
Aa out. Ne oldu lan? Hakem yine nereye gitti?
Rize hızlı oyuna topu soktu ya. Bir ayar çekti orada da amına koyayım.
Abi Tete ya Tete.
Kanka bu
Şu pası verse Icardi boş kaleye atacak ya. Hele Kerem'e vurduğu topa bak ya.
sene Anadolu kulüplerinin ısrarla mesela son adam kaldığında uzun top kullanmayıp orada bir şeyler denemesi, kısa oyun kurup sürekli top kaybedip hala kısa oyun kurmaya devam etmesi. Yani bu sene bir kural mı getirildi bizim lige? Öyle bir şey olmaz <laughs> lazım ya.
Kerem, bu hafta Cuma'ya gelme.
Öyle değil mi? Öyle değil mi ya?
Ne?
Ya ısrarla kısa oyun kuruyor. Kaybediyor, ısrarla devam ediyor. Ondan sonra son adam vur taca vur. Ne olacak ya, taca vurmuyor, orada bir şeyler deniyor. Lan niye deniyorsun işte ya?
Dakika 78 Tete kaleciyle karşı karşıya vurdu. Kaleciden dönen topu Kerem boş kaleye avuta vurdu gene. Ne zaman sokacağım bilmiyorum Kerem.
Bundan sonra beni kimse Kerem'in iyi oyuncu olduğuna ikna edemez bu saatten sonra.
İnandın mı artık?
Hayır 5-6 yo ben zaten iyi oyuncu olmadığını biliyordum da ikna olmaya çalışıyordum. Bundan sonra benim adamım Barış Alper'dir.
Yok abi yok.
En azından bundan daha verimli bence. Kanka bu sizin Muleka vakası gibi. Adam 15 kere topla buluşup bir tanesine gol atıyor.
Muleka bir dana ya.
Ondan sonra şey yapıyor.
Oy.
Oy. Şey muhabbet değil mi kardeşim?
Muleka yüzünden
Mesela bir adam 15 pozisyonun içinde varsa şey muhabbeti var. Hani 15 kere de o pozisyonda varsa o adam, ha o adam doğru yerde. Lan ama doğru yerde de kaç kere doğru neticelendiriyor pozisyonu, o da önemli. Adam zekidir ama yeteneği yoktur.
Helal Muslera.
Mesela bu, bak o muhabbet şundan gelir. Adam zekidir ama yeteneği yoktur.
yine biri düştü orada amına koyayım ya.
Ya da yeteneği vardır.
Ceza sahalarını karıştırdı.
Futbol kafası çok iyi değildir, anladın mı? Ama Kerem hem geri zekalı hem yeteneği yok.
Yeteneği var.
Kendi oyuncusu yaptı anasını ya. Hep yapıyorlar arkadaş.
Kurban olayım, yeteneği var. Adam nasıl dribbling yapıyor?
Yat baba yatın.
Lan bırak artık şu adamın elini ya.
Yok artık. Harbi mi diyorsun?
Hadi be oğlum be.
Hayır.
Sen ne?
Yapma oğlum, yapma ya.
Ya oğlum ne kadar kötü kullandın ya o topu.
Niye vermiyor onun sarısını?
Şermi'ye yazık be kardeşim.
Rize çok tehlikeli geliyor, dakika 82.
Allah.
Haydi oğlum.
2 oldu.
Oliveira. El yok mu?
Bak. Oha. Buyur.
Offside.
Oo el penaltı vermedi.
Offside olmazsa penaltı.
Verir verir şimdi, dur. Bekle oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Penaltı VAR'a niye gitmedi?
Bekle oğlum. Dur dur oynatma, dinliyorum diyecek şimdi.
Bu arada penaltı şey el var yani.
Offside.
Tamam ben de niye penaltı vermedi dedim. Bunun şakasını söylemedim zaten.
What is offside?
Yok mu?
Çekmiş. Abi de adam neresine soksun öyle?
Yok kral. Zaten takım arkadaşından sekiyor.
Yok yok baksana kapatıyor.
Olsa bile arkadaşından.
Yok yok, bir şey yokmuş. Galatasaray gözlüğüyle bakınca ilk penaltı sandım da gözlüğü çıkarınca anladım.
Şu var ya Atu. Şu hareketi biliyor musun bak dakika 85-0-0 olsaydı şuydu.
Dakika 87 Kerem Aktürkoğlu çıktı, yerine Barış Alper girdi.
Kanka bir.
Gözünün önünde ha bak, gözünün önünde.
Bastığı yere bak. Oğlum kırmızı kart lan direkt.
Oğlum topla alakası yok ha.
Direkt kırmızı bu arada. Sana bir söyleyeyim, pozisyon net kırmızı.
Ya gözünün önünde ya.
Kart vermedi lan.
Yazık günah değil mi?
Adam ben de biraz abartıyor kart için falan diyorum ya, adam direkt bileğine direkt doğrudan basmış.
Yok abi ya.
Bu adam var ya.
Kalktığına şükretsin abi bu adam.
Maç sonu bir fotoğraf paylaşır Snapchat'ten.
Kart vermedi. Allah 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 ya bu
Yeter. Ya yeter artık şunu deneme ya. İlhan Bulut nasıl bir adamsın ya. İkinci yarıda 10 kere denedim bunu ya. Sektirmiyorlar arkadan işte be. Arkaya keseceğim. Stoperim vursun çevirsin içeri gol olsun.
Helal lan sana. Helal ver Icardi. Yaz oğlum Icardi. Yapma ya. Icardi'ye biraz hız buff'ı lazım FIFA. 90+4 icardi önüne alamadı. Maç bitti arkadaşlar.